Pelin bir şey diyeceğim.
Söyle.
Şey diyorum. Biz de biraz çalışsak ya. Belki birbirimize yardım edebiliriz.
Beni çalıştırır mısın diyorsun.
Yani.
Vallahi benim bale okuluna gitmem lazım Boracığım. Annem fena yapacak yoksa.
Ya tamam işte. Bir yandan bana çalış, bir yandan bana soru sor. Olmaz mı?
İyi hadi gel. Bak yine kıyamadım. Bir de bana taş kalpli derler. Ya o Ceren kabiliyetsiz nereye kaçtı? Gördün mü?
Yo, herkesten önce çıktı galiba.
Aman neyse bizden uzak olsun da.
Pelin, ne oluyor?
Nasıl ya?
Bravo. Bravo. Gerçekten muhteşem. Gerçekten şahane. Enfes tek kelimeyle.
Nasıl ya? Anne, bunun burada ne işi var?
Aa Pelin'cim ne kadar ayıp. Yeni öğrencim böyle mi karşılıyorsun? Hiç yakıştıramadım sana. Siz arkadaşmışsınız zaten.
Arkadaş mı?
Ya sana bir şey diyeyim mi? Bu dövüşle baleyi birlikte çalışmak o kadar işe yarıyormuş ki. Ay çok beğendim, çok. Kayıt formunu getirip geliyorum.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Sana bir mesaj vermeye çalışıyorum Pembiş Prenses. Benimle uğraşma. Ben de seninle uğraşırım.
Başlatma mesajını. Çık git buradan yoksa fena olur.
Olur. Ama önce bir Asya'ya uğrayayım da suyuna ilaç kattığını söyleyeyim. O da bilsin. Yazıktır.
Olaylar iyice karışıyor.
Bana bakın. Bundan sonra ikiniz de bana iyi davranacaksınız. Tersim pistir. Söyleyeyim.